Selamun aleyküm.
Aleyküm selam.
Selamun aleyküm.
Aleyküm selam. Aleyküm selam. Hoş geldin abi.
Hoş bulduk benim ustam.
Nasılsın? Ne var ne yok?
<laughs> Allah razı olsun. Allah işlerini artıra.
Sağ olasın. Allah razı olsun.
Senin ünün duyduk. Çiğ köfteci Zeki Usta dediler mi?
Sağ olasın.
<laughs> Aklımıza sen gelirsen eyvallah.
Allah razı olsun. Sağ olasın.
Çok güzel çiğ köftelerim var.
Teşekkür ederim. Çok sağ olasın.
<laughs> Bir istirhamım ol- olacak da şimdi ağamın bütün köy ağamın.
Evet. Evet.
Ben de ağamın çobanı Mıhtat.
Mağdat.
Ağam bütün koyunları bana teslim etti. Yarısını şelaleden aşağı yuvarladık. Yarısını da kurt kaptı. Ağamın yani anlayacağı malı, mülkü, her şey mahvolup gitti.
Gitti.
Onun için şimdi ağamın çalışması lazım ki yeni bir sürü alak.
Evet.
İş arıyoruz biz, senin de ünün duyduk.
İş arıyorsunuz.
Bir de merhametli olduğunu duyduk.
Sağ olasın. Allah razı olsun.
Ama şimdi Allah var yani ağamın üstüne de çiğ köfte yapan bir tane adam tanımıyorum.
Evet.
Senden sonra yani.
Sağ olasın.
Ben mi?
<laughs> Ya da sen. <laughs> Gel.
Evet.
Çok mütevazi yani değil ben mi? <laughs>
E valla bir deneyeceğiz. Deneyek bakak.
Tamam.
E, beğenirsek başlasın.
Tamam. Anlaştık. Allah senden razı olsun.
Allah razı olsun.
Sağ olasın.
Sevindim.
Kendin göster ağama kurban.
Bu sefer tamam.
Öyle yoğurur, öyle Allah ona bir kuvvet vermiş.
Bu da kesin yaparım.
İnşallah.
O çiğ köfteyi yoğursun sen gör.
Çok güçlüyüm. Kendimi güçlü hissediyorum.
Desem makine, makine.
Günde bir ton yoğururum. Bir ton ya.
Yani <laughs> şey yüz kilo yoğurur.
yüz kilo yoğurur.
He.
Deneyeceğiz, bakacağız. Beğenirsek inşallah başlayacak.
Yoğuracağım.
Tamam anlaştık.
Tamam.
Allah hayırlı uğurlu etsin.
Sağ olasın.
İki taraf için hayırlı olsun.
Hayırlı olsun. Şimdi ağam bak, şu köftenin püf noktalarını göstereceğim bak sana nasıl yoğrulacağını, nasıl yapılacağını. Şimdi bak önce tuzunu atıyorsun biraz.
Evet.
Tamam mı? Fazla tuz attın mı tuzu tuzlu olur. Heh, tuzlu olur.
Tuzlu, tuzlu.
Bak karabiberini atıyorum. Bak. Ya çünkü bu ölçülü bunlar. Bak. Yani işin bunun püf noktası kö, köfte baharatı. Tamam mı? Ee, kimyon.
Şimdi
Heh, şu e, isotunu at içine bak.
bu ne? Isot mu?
Isot he. Isotunu at. Şimdi çiğ köftenin püf noktası malzemesini her şeyini atıp iyice yoğuracaksın. Ha bu da toz biberi. Ondan sonra güzelce ne bulgurla karıştıracaksın. Ağam. İyice karıştırdıktan sonra salçasını atıyorsun. Heh, at bakalım hele ağam nasıl? Heh.
Nasıl?
İyi iyi ya. Maş. Oo.
Onu da atalım. Vallahi
Çıkmıyor, çıkmıyor ya içeride ya.
onu da atalım.
Oldu mu?
Oldu, oldu. Ondan sonra başla bakalım hele nasıl karıştıracaksın, yoğuracaksın ağam sen.
Nasıl yoğuracağım? Bana bir göster.
Ya ağam. Şöyle bulgurla salçayı güzel yedireceksin.
Dur, dur ben yapayım o zaman. Bir deneyeyim.
Heh, heh. Yedireceksin. Ağam sen hani çok iyi yapıyordun abi sen.
Kolay gelsin. <laughs> Kolay gelsin.
Ya
E, yani tam ağam bak dediğim gibi hemen nasıl yoğuruyor makine makine.
ya ya vallahi e, makine ama hiç böyle çiğ köfte mi yoğrulur ya? Sen o kadar övdün ettin, güzel yoğuruyor dedin şey. Hiçbir şeyden anladı yok.
Yok yeni işe girdi ya şimdi heyecanlı. <laughs> Aslında çok iyi yoğurur.
Şey bir acayip
<laughs> Ama öğrenecek, öğrenecek.
öğrenecek. O zaman yani bizim işimiz zor. Biraz bizi yoracak yani.
<laughs> Azıcık idare et kurban olurum. Azıcık da idare et bak. O zaman göreceksen yani senin çiğ köften dünyaya tanıtacak ağam.
Kesin
İnşallah, inşallah.
<laughs> E inşallah,
yapacağım, güzel yapacağım.
İnşallah, inşallah.
inşallah.
Yani o zaman sabredeceğiz.
He. Hesap <laughs> He, inşallah, inşallah.
Sabredeceğiz, deneyeceğiz bakalım hele nasıl olacak. Biraz yoracak bizi ama. Ama hele bir başlasın, öğrenecek, öğrenecek.
Öğrenecek, öğrenecek.
Ağam bak, e, dürümün nasıl olduğunu ben sana göstereyim. Şöyle ekmeği ucunu kesiyorsun.
Tamam.
Şöyle yediriyorsun. Ondan sonra dürüm yapıyorsun. Şöyle bak, e, şu kadar şey yapacaksın. Şöyle ekmeğe sürüp ondan sonra yeşili falan atacaksın. Tamam mı? Hele bir yap bakayım ağam. Yap bakayım. Al kalsın. Al sana bıçağım burada. Ya ağam sen ne yapıyorsun? Ağam sen bizi batıracaksın ha. Ona ya ağam sen böyle dürüm mü olur?
Ama müşteri çoğalsın diye sürümde kazanalım ya.
Ya ama ben ben batarım ağam. Sen ben böyle yapsan benim ocağıma incir ağacı dikersin ya. Ben batarım ya.
<laughs> Ustam işi öğrendi her, her, herhalde.
Ya ne öğrendi abi? Böyle olur mu ya?
Abi müşteri daha çok gelir.
Ben ben batacağım ya.
Sürüm yaparız, kazanırız ya.
Ben bat, batarım, o, ocağıma incir dikersiniz abi. Ben o ben böyle kabul etmem. Bu kadar övdün, övdün, övdün. Bir ton çiğ köfte yoğuracak dedin. Ya beni batırdınız ya.
Eskiden çok iyi yoğuruyor.
Beni batırdınız.
Eskiden çok iyiydi, çok.
Ya böyle müşteri kalmadı dükkanda ya. Müşteri kalmadı. Batırdınız beni.
Murat kaç gidelim.
Çabuk.
Murat, Murat kaç, Murat.
Elazığ'ı terk edin, burayı terk edin.
Murat.
Çabuk. Terk edin burayı. Ya siz yine mi geldiniz?
Selamünaleyküm. Ustam hiç olmazsa o da bir dürüm ver ya.
Ya siz... Ya dürüm mürüm yok size.